Bu kim ya? Şüpheli kişi. Alo. Ne dedin anlamadım. Ya nerede, çabuk geliyorum. Tamam, konum at bana, geliyorum. Demek doğruymuş ha. Bana bunu nasıl yaparsın Ceren? Allah'ım ben bunu ne yaptım? Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Hayat bu muydu ya gerçekten? Sevgilin desen seni aldatmış. Aile desen seni terk etmiş. Para desen sıkıntılı. Ha, tek bir 10 liram kalmış. Üf, hayatın sonuna geldik herhalde ya.
Hayat daha yeni başlıyor Asım.
Sen kimsin? Yoksa seni Tanrı mı gönderdi?
O sadece filmlerde olur Asım.
Nasıl yani? Ne için geldin?
Beni dinle Asım. Çatışma ne kadar zorsa zafer de o kadar şereflidir. Şimdi kalk ayağa.
Tekrar söylesene.
Çatışma ne kadar zorsa zafer de o kadar şereflidir.
3049, 3050. Oh. Yeterli mi hocam?
Devam et Asım. Ne oldu Asım? Devam et diyorum.
Hocam, siz benim gördüğümü görmüyorsunuz.
Ne gördün Asım?
Nasıl yanına gidebilirim? Lütfen bana bir yardım lazım. Hocam?
Mum olmak kolay değil Asım. Işık saçmak için önce yanman gerekir.
Hocam. Hocam teşekkür ederim de kızın yanına nasıl gidebilirim?
Asım, sadece o kızın yanına git ve onunla konuş.
Tamam hocam. Merhaba, oturabilir miyim?
Olur.
Özdemir Asaf'ın çok sevdiğim bir sözü var. Ben utangaç bir kalbi taşırım geceden. Seni sevdiğimi ölsem söyleyemem.
Yani?
Ya işte evlensek sevgili olsak ne bileyim ceviz falan kırarız. Çiçek büyütürüz. Köpek besleriz.
Biraz ani olmadı mı sanki?
Hayat budur ama ya. Ani yaşamak lazım. Anı yaşamak lazım.
Bilmiyorum.
Evet demek mi bu?
Belki.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kendimi çok iyi hissediyorum ya. Hocam?
Asım.
Hocam hoş geldiniz.
Hayatta güzel şeyler başarıyorsun Asım.
Teşekkür ederim hocam.
Ama hala eksik bir şeylerim var.
Eksik bir şeyler. Hocam her şeyi tam yaptım ama.
Asım, kalk bakalım.
Evet hocam.
Sana bir sürprizim var Asım.
Sürpriz. Nerede?
Tam olarak burada.
Burada.
Arkanı dön bakalım.
Arka...
Oğlum.
Baba.
Gel buraya aslanım.
Babam nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Babam iyiyim, gel otur sen.
Görmeyeli ne çok değişmişsin. Tanıyamadım doğrusu.
Vallahi baba değiştim. Hayat değiştirdi beni.
Sen gittikten sonra evde çok şeyler değişti. Annen rahatsızlandı.
Annem rastlandı.
Kardeşin evlendi.
Vay be. Vallahi baba en yakın zamanda gelmek istiyorum ziyarete. Ama işte gelemedim.
Kızgınlığım geçti sana evlat. Dert etme.
Tamam baba.
Kapım sana sonuna kadar açık. Buyur gel.
Tamam babacığım. Teşekkür ederim.
Aslan oğlum.
Hocam her şey için çok teşekkür ederim. Beni bambaşka bir insan yaptınız. Çok minnettarım size.
Asım, Asım. Bunları yapan ben değildim ki, sendin.
Nasıl yani hocam?
Ben senin içindeydim Asım. Ben senin düşüncelerindim hep. Bunu böyle bil.
Anladım hocam. Atatürk'ün de dediği gibi şayet bir gün çaresiz bir durumda kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun.
Evidir, tahtaları kevidir. Bura baba evidir, tahtaları kevidir. Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir. Çalın vurun oynayın, burası düğün yeridir.